Bugün sizlerle video çekiyorum. Topla challenge. Topu sektireceğim. Arkadaşımla bir like gelsin dedim ama gelmedi. Geldi ama arkadaşım çağırdım. Yazımdaydı. Ben de yazdım. Ben akşam oldu. Yine aklıma geldi. Arkadaşım gelmedi. Akşam akşam video çekeceğiz. Arkadaşım dedim ki ne yapacağım ben aklıma geldi. Dedi ki ben gelmiyorum. Ama ben de eve geldim. Eve geldim. Başıma çekeceğim. Artık başlıyorum ya. 1, 2, 3, 4, 5. Ha dur. Ne yapacağım? Yap. Topla elime sektirdim. Skoru geçeceğim. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16. 15, 15'te kaldık. Şimdi 15'e geçeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40'a kadar sektim, şimdi 42 geçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Yapamadım bir daha. 40 geçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6 yapamadım. 1, 2, 3, 4, 5 yapamadım. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4 olmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 14, 15, 17, 17 yaptım geçemedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yapamadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 13, 1, 2, 3, yapamadım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3 olmadı. 1, 2, 3, 4, 5 yok. Arkadaşlar geçemedim ya. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar 5 dakika dinleneyim de 3 dakika yaptım ya. 5 dakika dinleneyim. Arkadaşlar bu arada bu videoya tabii düşüneyim kaça gelsin.
Arkadaşlar bu videoya iki beğeni gelse bu videonun bir değişik bir videosu çekeceğim. O zaman da aklımda tutabilirim. Ya, o zaman da bir alışmış olur ya. Hadi devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Arkadaşlar yanlış yaptıklarım yere biraz parmağımı yazın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaçıyor arkadaşlar top. 1, 2, 3, 4, 5. Ya kaçma kaçma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar bu turdan sonra size kacikler gibi şeyler anlatırım. Göstereceğim. Şimdi bu turda yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 17 arkadaşlar yapamadım. 42 seviyorum. Evet, rekorum 40. Evde elimden siktirin 42 geçerseniz yoruma yapın. Yoruma yazın kaç tane dediğinizi ben kaşıkla bir şey öğreteyim. Arkadaşlar top geldi. Şöyle tutarsanız üstünden elinizden kaçar. Şöyle yanından tutarsanız kaçmaz top. Başka top şimdi süsleme sanatını öğreteceğim. Top kafanıza göre geldi. Şöyle size şöyle geliyor, şöyle tutarsanız olmaz. Şöyle yapamıyorum. Şöyle yapabilirsiniz. Yukarıdan direğin arkadaşlar gelin söyleyeyim. Yukarıdan direğin üstüne anlatın. Şöyle şöyle fullünüze doğru geldi. Şöyle gelip şöyle tutmayacaksınız. Şöyle yapacaksınız. Dışarı atacaksınız. Mesela şuraya doğru mu geldi? Şöyle tutmayacaksınız. Şöyle yapacaksınız. Yapmıyorum. Dur şimdi kendim göstereceğim. Şöyle. Dur lan. Şöyle. Yumruk kıracaksınız. Eğer böyle şuraya doğru mu geldi? Aynı şekilde burayı yapacaksınız. Arkadaşlar. Kişi olduğu için çok yapamıyorum. Ama ben saçımı da çekiyorum. Yani dur bakayım dakikaya. 6 dakika 14 5'teyim. Şu an bir devam etmem şaka mı? Şaka şaka ben yapıyorum. Başka bir kalecilikle ilgisi bir şeyler anlatayım.
Eğer adama çalım atmak mı istiyorsunuz? Çalım. Kaleci ya da kaleci atın. Şöyle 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 full'den sokun, gol olsun. Yenin, takımı kazanın. Futbolcu şöyle de yapabilirsiniz futbol. Size birazcık hareketle göstereyim. Şimdi size konuşmaya göstereceğim. Mara. Baksana göstersem. Dur şimdi Gerson yapayım arkadaşlar. Size Ederson'u göstereceğim. Bakın şimdi. Düşünün bura kale, burada top. Top şöyle gidiyor. Ederson. Ah, şöyle. Ederson vuramıyor. Ondan sonra vuruyor. Ederson'u vurma kilometresini söyleyeyim. İlk yarı kilometresi ya. İlk yarı dakikası. 45 metre. Ne alaka ben o kadar vuramıyorum. Bizim sahada açıyor ya. Ben vurabildiğim kilometre tahminim kaç lira? Dün abimden öğreneyim gelmeyin. Bekleyin bir 5 dakika ölçüyordu. Tabii. Tamam arkadaşlar, hemen gitmiş oldum. Dedi ki sen atabildiğin kilometre 22. Tamamdır, 22 iyi. Yani iyi, bayağı iyi. Benim için iyi iyi. Şimdi ben size bunu yapayım da. Bunun adını bilenler yoruma gelsin. Şunun adını bilenler de yoruma gelsin. Ya dur lan, aynısı oldu. Şöyle yapıyorduk değil mi lan? Top gidiyor lan. Lan kamera gelme. Arkadaşlar şöyle sıfatınıza doğru top geliyor. Şöyle yaparsınız. Tutarsınız. Yüzünden gelmezsiniz. Hayır. Böyle yapacaksınız. Bir havada. Hatta dur havada göstereyim. Direğin üstünden geçeceksiniz. Arkadaşlar bakayım. 10. dakikada bitireceğim arkadaşlar. Skorum 1 dakika 2 saniye. Hadi 1 dakika 2 saniye yaparım. Ne fark eder? Şöyle. Size bir tane hareket göstereyim. Arkadaşlar bakın şimdi bir tane kurtaş göstereceğim. Dur.
Gökten adam popo hala tutuyor. Şöyle de bir şut daha göstereyim. Gitme lan. Arkadaşlar bir şut göstereyim. Siz önümde gerçek futbolcu, siz de gerçek kalecisiniz. Şöyle önümüne bir şut çekiyor. Siz de zorlanıyorsunuz. Önüne çektiğine göre şöyle yapacaksınız. Topu dışarı yollayın, korner olsun. Daha mantıklı. Nasıl ki bedava. Burada bakın kaç dakika olmuş. Oo, 10 dakika ya. Uf. Neyse artık yapacağız. Arkadaşlar bu bitiyor ya. Bir şey daha yapıyorum işte. Arkadaşlar bakın güzel bir şeyler var. Biraz da şurayla paslaşıyorum. Paslaşıyorum arkadaşlar. Biraz uzaktan paslaşayım.